Herkese selam dostlarım, yeni bir Lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, Lunc videolarına tam gaz devam ediyoruz. Dostlarım, Lunc için her şey iyi. Hafta içi güzel gelişmeler olacak. Bu güzel gelişmelerle Lunc'u yeniden 20. seviyelerin üstünde görebiliriz. Şimdi arkadaşlar, videoya girerken sizlere güzel bir haberden bahsetmek istiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, bu videonun açıklama kısmında Binance referans linkim var. Eğer Binance referans linkimle kaydınızı oluşturursanız hesabınıza 100 TL'ye varan bir coin göndereceğim. Bu coin'i satıp hesabınıza çekebilirsiniz. Yani Binance referansıma kaydınızı oluşturdunuz. Yoruma oluşturduğunuz ID numarasını atın. O ID numarasına 100 TL'lik coin göndereceğim. 100 TL'lik coin'i bozdurup hesabınıza çekebilirsiniz sevgili kardeşlerim. Yine söylüyorum. Herkes yani kayıt olan kardeşlerim yorum kısmına referans linkimle oluşturduğu üyeliğin ID numarasını yorum olarak paylaşırsa herkese dediğim gibi 100 TL'lik coin göndereceğim. Buradan hepinize açıklamış olayım. Şimdi dostlarım, burada önemli bir durum var. Lunc gayet iyi gidiyor. Hacim de gayet iyi, göstereyim. Hacim arkadaşlar 123 milyon dolar hafta sonu olması dolayısıyla. Bakın, kripto para piyasası 1.124 milyar dolara kadar çıkmış vaziyette. Eğer ki hafta içindeki gelecek FED tutanakları arkadaşlar çok olumlu olursa Lunc da dahil kripto para piyasasının yukarı yönlü artık evrilebileceğini düşünüyorum. Bitcoin şu anda 26.700 dolaylarında, dominansı ise giderek artıyor, %42.4 oldu arkadaşlar. Giderek artıyor dediğim gibi. Şimdi hafta içi ne olacak? Bunlarla alakalı sizlere bilgi vereyim. Hafta içi çok önemli arkadaşlar. Neden çok önemli? Hemen aktarıyorum. Ona geçmeden önce şunu hemen sizlere aktarayım. Arkadaşlar, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Dostlarım, Binance referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir alsat işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolarlık geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Binance referansıma kayıt oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra bakın 10 dolar kriptoya nakit yatırıp bu 10 dolarla da alsat yaparsanız 100 dolar geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın bir değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansıma kayıt olarak 10 dolarlık alsat işleminizde yine 100 dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 lira yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Ayrıca ID numaranızı atarsanız 100 liralık coin de ben göndereceğim sizlere. Sevgili dostlarım, bu kampanya için dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye. Son 4 haftada 1900, bakın 1900'den fazla kardeşim 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da 10.000'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum arkadaşlar, ihtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Benim bundan bir çıkarım yok. Sizin için kazanılmış bir hak olduğu için, cebinizden bir şey çıkmadığı için anlatmak istedim. İhtiyacı olan sevgili kardeşlerim alabilir. Şimdi geliyoruz zurnanın zırt dediği yere. Arkadaşlar 22 Şubat FED tutanakları yayınlanacak. Saat 22 itibariyle faiz artışı ve görüşlerle ilgili bilgiler aktarılacak bize. Geçtiğimiz son iki haftada önce FED yetkilileri tüm hafta açıklama yaptı. Bu haftada ise tüketici fiyat endeksi ve üretici fiyat endeksi açıklandı. Tüketici fiyat endeksinde piyasa yukarı yönlü hareket etmişti. Üretici fiyat endeksinde ise geriye yönlü bir hareket sağlandı ama şimdi gayet her şey iyi, ileriye yönlü bir hareket görebiliyoruz. Arkadaşlar size şu anda finansal takvimi açıklıyorum. Bakın hiçbir kripto kanalı sizlere finansal takvimi açıklamaz. Ne olacak, ne bitecek, yorumları, bunlarla alakalı her şeyi dibine kadar sizlere anlatıyorum. Ben şunlardan değilim arkadaşlar. Lunc 10 dolar olacak, Lunc bu tarihte 10 dolar olacak, Lunc işte 5000 katı artacak falan gibi saçma sapan başlıklar atıp saçma sapan kapaklar sizlerle paylaşmam. Ben tamamen gerçekçiyim. Doğru neyse doğrunun peşinden gidip yorumumuzu da ona göre katıp sizleri hiçbir şekilde manipüle etmeyecek, speküle etmeyecek, paranıza zarar gelecek, paranıza zeval gelecek bir yorum ya da açıklama kesinlikle yapmayız. Doğru bilgileri doğru şekilde anlatarak bunun karşılığında da olumlu olursa ne olur, kötü olursa ne olur, bunları anlatıyoruz. Bunları anlatmak bizim görevimiz. Dediğimiz gibi arkadaşlar 3 izlenme alacağız diye insanları kalkıp da kandıramayız. Bu bana yakışmaz. Ben bugüne kadar böyle yapmadım. Böyle de asla yapmayacağım. Bilginiz olsun. Şimdi sevgili dostlarım, şimdi FED tutanakları yayınlanacak dedik. FED tutanaklarının açıklanması için gerekli tüm şartlar sağlandı. Üretici fiyat endeksi açıklandı, tüketici fiyat endeksi açıklandı. Haliyle ay başındaki gelecek faiz arttırımı ya da faiz arttırmamasıyla alakalı bu açıklamaları biz de bugün sizlere bu şekilde anlatıyorum. 22 Şubat'ta dediğim gibi arkadaşlar FED tutanakları yayınlanıyor. Bu tutanaklarda faiz artışı görüşleri, yapılması planlanan enflasyon ile ilgili mücadelede gerekli araçlar, yani gidişat ile ilgili bilgiler aktarılacak bize. Şimdi Lunc'ta arkadaşlar ay başına Binance yakımlarını da bekliyoruz. Binance yakımlarıyla alakalı Edward Kim, yani Lunc ağı yöneticilerinden bir tanesi çok güzel önerilerle geldi. Muhtemelen bunu Binance kabul edecek. Eğer Binance kabul ederse zaten inanılmaz güzel işler olabilir. Şimdi arkadaşlar ne dedik? 22 Şubat'ta Tutanakları yayınlanacak. Hemen gecesi 22 itibariyle FED tutanakları yayınlanıyor. Bakın ondan 4,5 saat sonra, yani 22 Şubat 23'ü bağlayan gece saat 2.30 itibariyle, gece 2.30 itibariyle FED üyesi Williams'ın konuşması var. Neden gece 2.30'da arkadaşlar? Türkiye Amerika'nın merkezinden 10 saat ileride olduğu için Amerika'da o saatte 16.30 olmuş olacak. Haliyle Amerika saatiyle 16.30, Türkiye saatiyle gece 2.30'da Williams'ın da açıklamaları yapılacak. Dediğim gibi arkadaşlar bakın bu hafta FED yetkililerinin çok çok önemli tutanakları ve açıklamaları gelecek. Önceki hafta, yani geçtiğimiz hafta değil ondan önceki hafta da tüm hafta boyunca FED yetkilileri açıklama yapmıştı. Hemen diğer tarafa kayayım. Şimdi dostlar Binance'ın ay başında yakımları olacak. Ay başına ertelemişti. Mart'a ertelemişti. Şimdi arkadaşlar Edward Kim şöyle bir öneriyle gelmişti. Binance'deki olacak bütün işlemlerden kullanıcılar vergilerle ilgili muaf olacak. İkincisi ise bu daha iyi. Binance yaktığı tüm coinleri farklı bir cüzdana gönderip oradan tekrar basılmasının önüne geçmeli diye ikinci öneri gelmişti. Bu tamamen hem Binance'ı koruyacak hem de Lunc yatırımcılarını koruyacak bir öneriydi. Üçüncü ise Binance diyor ki benden muaf, Lunc yakımlarıyla alakalı sadece bir havuz oluşturup %10'unu geri basabilirsiniz diye de üçüncü öneri geldi. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Size söyleyeyim. Anlamayan kardeşlerim için söyleyeyim. Binance mesela 1 milyon dolarlık yakım gerçekleşti. Bunun 500 bin dolarını geri piyasaya sürüp satıp kendilerine para alıyorlardı. Binance dedi ki bir dakika ben yakıyorum, sizler yeniden piyasaya sunuyorsunuz. Bir de üstüne satıyorsunuz. Haliyle hem Lunc yatırımcısı hem de bizi mağdur ediyorsunuz dedi. Bu konuyla alakalı ya düzgün bir öneri getirin ya da ben Mart ayına kadar yakımları ertelemiştim dedi. Bu öneriler hem Lunc yatırımcısı için hem de Lunc kripto ekosistemi için arkadaşlar çok çok güzel öneriler. Muhtemelen Binance tarafından kabul edilecek. Ay başında da çok sağlam bir yakım gelirse yeniden Lunc'la 20'li seviyeleri görebiliriz. Şimdi sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen izlediğiniz videoyu bir beğenip kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Hala aboneniz varsa bakın bir saniyede abonenizi gerçekleştirebilirsiniz. Ekranın sağ alt köşesinde abone ol butonu var. Allah izin verirse sevgili dostlarım sonraki videolarda inşallah görüşeceğiz. Hoşçakalın.